Merhaba arkadaşlar, Ana Acil bültenine hoş geldiniz. Şimdi epilepsi hastalarda hangi ilaçları uyguluyoruz bunları anlatacağız. Şu an top sizde hocam.
Eğer damar yolu açıp açamadıysanız ilk basamakta rektal diazepam vereceğiz.
Açamadık hasta. Hemen rektal diazepam yapıyoruz. Bu rektal diazepam elimdeki on miligram iki buçuk milim şeklinde rektal yapılan bir ilaç. Kilogram başı doz hocam.
Kilogram başına sıfır üç sıfır beş miligram arası yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, uyguladıktan sonra hızlıca da diğer damar yolu girişimlerinize devam etmeniz gerekmekte.
Damar yolu açıldıktan sonra damar yolundan vereceğimiz ilaçlar. Bunlar nelerdi hocam?
Ee, e, midazolam ve e, diazepam bizim en çok kullandığımız birinci basamak benzodiazepin ilaçlar.
Kullandığımız ilaç.
E, Dormicum kullanacaksanız midazolam sıfır bir sıfır iki miligram kilogram doz. Eğer diazepam kullanacaksanız sıfır bir sıfır on beş miligram kilogram doz. İlk basamağımız bizim açımızdan çocuk hastalıkları Dormicum'u sevmekte, yetişkinler diazepam'ı sevmekte.
Acilciler, acil yetişkinler değil hocam, acilciler o. <laughs> Acilciler.
Bizim için çocuk dışı herkes yetişkin.
Çocuk. <laughs> Doğru, doğru.
<laughs>
Acilciler ise e, ilk başta diazepam, ondan sonra e, diğer ilaçlar fenitoin, epitoin ve Keppra olmak üzere gidiyor. E, ama Dormicum'u e, neden tercih ediyorduk hocam Dormicum'u?
Yarılanma ömrü daha kısa olduğu için solunum depresyonu gibi olumsuz bir durumda e, ambuyla ventile ettikten sonra hızlıca toparlayabiliyor.
Depresyon. Hızlıca toparlayabiliyor.
Entübasyon ihtiyacı olmuyor.
Evet, bizim en çok korktuğumuz zaten çocuklar hipoksi.
Evet.
Yani hipoksiden kurtarmak için.
İki doz kullandıktan sonra artık ikinci basamak ilaçlara geçiyoruz.
Evet, şimdi durduralım.